Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Bakara suresi 118. ayetin tefsirini yapmaya çalışacağız. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûn, bilmeyenler dediler ki. Ellezîne lâ ya'lemûn, bilmeyenler dediler ki. Evet, ellezîne lâ ya'lemûn, bilmeyenler manasına gelmekte. Peki Cenab-ı Hak hangi zümreden, hangi insanlardan bahsediyor? Minel müşrikin. Bu min, mini beyaniye olmuş olur. Dolayısıyla ayet-i kerimenin manası şöyle olmuş olur. Müşriklerden bilmeyenler dediler ki. Ev ya da bu da ikinci bir görüş. Min ehlil kitabi, kitap ehlinden bilmeyenler dediler ki. Peki kitap ehli gerçekten cahil midir? Müfessirimiz bunun izahını şu şekilde yapıyor. Ve nefa anhum el ilme. Cenab-ı Hak ya da Kur'an-ı Kerim onlardan bilgiyi ve ilmi nefyetmiştir. Yani onların cahil olduğunu ifade etmiştir. Neden? لِأَنَّهُمْ, çünkü onlar lem ya'melu bihi, kendi kitaplarına göre yaşamadılar. Kendi kitaplarındaki bulunan mesajları, hakikati pratiğe dökemediler, amel etmediler. Öyle olunca da Kur'an-ı Kerim onların cahil olduğunu ifade etmiştir. Nefa bir ifadedir. Yani nefyetmek, alıkoymak, selbetmek anlamlarına gelmekte. Ve nefa anhum el ilme, onlardan bilgi almıştır. Yani onların cahil olduğunu söylemiştir, ifade etmiştir manasına gelmiş olur. Peki onlar gerçekten cahil miydi? Evet, belki bilgi anlamında cahil olmayabilirler ancak amel etmemeleri noktasında cahil olan kişilerdi. Şöyle demişler: لَوْلَا يُكَلِّمُنَ اللّٰهِ, Allah Azze ve Celle bizimle konuşsaydı. Allah Azze ve Celle bizimle konuşsa diyorlardı. Burada levla ifadesi hella manasına gelmekte. Tahdit ifadesi bu. Hella yukellimuna. Haydi Allah bizimle konuşsun. Kema yukellimu el melaikete, meleklerle konuştuğu gibi. Ve kelleme Musa, daha öncesinde Hazreti Musa ile görüştüğü gibi bizimle görüşseydi ya dediler. Peki neden böyle bir istekte bulundular? Onların amacı hakikati öğrenmek mi? Hakikatin keşfedilmesini sağlamak mı? Hayır. İstikbaren minhum ve utuva.
Kibirlerinden dolayı öyle diyorlar. Ve utuven, azgınlıklarından dolayı böyle bir istekte ve talepte bulunuyorlardı. Dolayısıyla onların amacı ve gayesi hakikatin inkişaf etmesi değil, ortaya çıkması değil, bunu tamamen kibir ve azgınlık olarak yapıyorlar. Ev ya da te'etine aye, bize bir ayet gelseydi, bir mucize gelseydi. Bunun için diyorlardı, cuhuden, inkar etmek için, li en yekune ma atahum, onlara gelen, min ayatillahi, Allah'ın ayetlerinden ayat. Onlar Cenab-ı Hak'tan gelen ayetlerin ayet olduğunu inkar ediyorlardı. Ve istihaneten biha, ve onları küçümsüyorlardı. Şimdi ev te'etine aye, ya da bize bir ayet, bir mucize gelmiş olsaydı, bir belirti gelmiş olsaydı diyorlardı. Halbuki onlara ayet gelmişti. Mesela Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen en büyük mucize, ki biz buna el-mu'cize el-kubra demekteyiz, Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Kur'an-ı Kerim onlara ulaşmasına rağmen, tebliğ edilmesine rağmen yine de Kur'an-ı Kerim'e iman etmiyorlar. Daha önceki kavimlere baktığımız zaman da aynı sonucu görmekteyiz. Dolayısıyla bunların gayesi, amacı bir ayetin tecelli etmesi değil, tamamen Allah katından gelen bütün ayetleri inkar ediyorlardı. Cenab-ı Hak katından gelen bütün ayetleri inkar etmelerinden dolayı yeni bazı mucizeler, ayetler istiyorlardı. Ve istihaneten biha, ve gelen bütün mucizeleri küçümsüyorlardı. İşte bundan dolayı yeni bir ayetin, yeni bir mucizenin gelmesini istiyorlardı. Kezalike aynı şekilde âlellezîne min kablihim, onlardan öncekiler de söylemişlerdi. Misle kavlihim, sözlerinin aynısını söylemişlerdi. Teşâbehet kulubuhum, onların kalbi birbirine benzemekte. Ne demek? Teşâbehet kulubuhum, onların kalbi benzemekte. Yani bunun izahını yapıyoruz. Kulubu haulâi, bunların kalbi, ve men kablehum, ve onlardan öncekilerin kalpleri, fil ama, körlük noktasında, şaşkınlık noktasında benzeşmekte. Evet, hem bunların kalbi hem de daha öncesinde yaşayan inkarcıların kalbi körlük, dalalet, azgınlık noktasında benzeşmekte.
Kad beyyenel ayati, biz ayetlerimizi açıklamışız. Li kavmin yuqinun, inanan kişilere, inanan insanlara, gruplara. Ey li kavmin, öyle bir kavim ki yunsifune, insaf ehlidir ve yuqinune, iman etmekte, enneha ayatun, onların mucize olduğuna, ayet olduğuna inanan insaflı insanlara biz ayetlerimizi açık ve seçik bir şekilde anlatmışız. Yecibul i'tirafu biha. Öyle ayetler ki bu ayetler yecibu gerekir, el i'tirafu biha, onlara inanmak gerekir. Vel iz'anu leha, ve onlara boyun eğmek gerekir. Vel iktifa'u biha, onlarla yetinmek gerekir. An gayriha, başkasına ihtiyaç duymaksızın. Dolayısıyla Cenab-ı Hak iman etmek isteyen, ikan etmek isteyen insanlara, toplumlara, gruplara ayetlerini açık ve seçik bir şekilde anlatmıştır, beyan etmiştir, ulaştırmıştır. Ancak insanoğlu bu örnekte de görüldüğü gibi bazen hakikati görmek istemeyebiliyor. Böylelikle Cenab-ı Hakk'ın izniyle Bakara suresi 118. ayetin tefsirini okumuş bulunmaktayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.